Mozaik Yayınlarından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle İnkılap Tarihi dersinde Büyük Millet Meclisi'ne karşı çıkan ayaklanmalardan bahsedeceğiz. Meclisin açılması sandığımız kadar kolay olmayacak. Bizi uzun ve çetrefilli bir yol bekliyor. Hazırsanız hadi başlayalım.
Mozaik dünyasını keşfetmeye hazır mısın? Hadi başlayalım.
Büyük Millet Meclisi açıldı. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide diyoruz. Hep halka büyük bir coşkuyla Mustafa Kemal'e destek verdiğini söylüyoruz. Hatta Mustafa Kemal'in de bugünü çocuk bayramı yaparak halka da hediye ettiğini söylüyoruz. Fakat şimdi henüz padişahı ve halifeyi terk etmekte zorlanan, İtilaf devletlerine girerlerse, manda ve himayeyi kabul ederlerse eğer daha güçlü olacağına inanan bir grup var arkadaşlar. Ve bu grubu birazcık aşmak bizim için zor olacak ve bunlar ayaklanacaklar. Hatta İstanbul hükümeti gidip İtilaf devletleriyle işbirliği yapacak. Dolayısıyla Kurtuluş Savaşı'nın başlama süresi de biraz gecikecek. Çünkü bunlar bizi oyalayacak arkadaşlar. İçteki isyanları bastırmadan ne yazık ki dıştaki düşmanlarla mücadele etmemiz de gecikecek. Şimdi bakalım Büyük Millet Meclisi'ne karşı çıkan ayaklanmalardan öncelikle İstanbul hükümetinin yani padişahın çıkardığı ayaklanmalara bakalım. Kuvayi İnzibati Ordusu yani halifenin ordusu, İslam ordusu. Bir de Ahmet Anzavur ayaklanması. Bu da arkadaşlar Ahmet Anzavur halifenin adamı aslında. Onun önderliğinde çıkan bir isyan. Daha sonra İstanbul hükümeti ve İtilaf devletlerinin beraber çıkardığı ayaklanmalar. Padişahı görüyor musunuz? Nasıl İtilaf devletleriyle hemen can korkusu sebebiyle bir araya gelmiş. Bolu, Düzce Hendek, Adapazarı, Çopur Musa, Bozkır, Milli Aşiret İsyanı, Koçgiri, Ali Batı, Delibaş Mehmet, Cemil Çeto ayaklanması. İnanılmaz büyük ayaklanmalar. Alttaki kısma birazdan geleceğim. Azınlıkların çıkardığı ayaklanmalar, Ermeni ve Rum ayaklanmaları, zaten bunlar Fransız ihtilalinden beri ayaklanıyorlar. Düzenli orduya katılmak istemeyen Kuvayi Milliyeci, bu, bu çok üzücü aslında. Yani aslında kötü niyetli insanlar değil. Çünkü Kuvayi Milliye Birlikleri dediğimiz birlikler biliyorsunuz Mustafa Kemal'in arkasında olan dağınık birlikler. Mustafa Kemal onlara diyor ki gelin hadi düzenli orduya geçelim. Çünkü bu şekilde komutansız bir biçimde ilerleyemeyeceğiz diyor. Bana destek olmanız için düzenli orduya geçmemiz lazım diyor. Çerkez Ethem ve Demirci Mehmet de diyor ki paşam biz geçemeyiz. Çünkü biz yıllardır aslında bir nevi eşkıyalık yaptık. Gittik bir sıkıntı olduğunda halktan karşıladık. İhtiyaçlarımızı başımızda bir komutan olmadan, başımızda herhangi bir karar kanun olmadan biz dağınık hareket ettik. Bizim ne işimiz olur düzenli orduyla, yapma etme diyorlar. Bu konuda direnişe geçince mecburen bu kişileri aslında durdurmak için e, zor kullanmak zorunda kalacağız. O da bizim için çok tatsız bir durum. Bazı Kuvayi Milliye liderlerinin düzenli orduya katılmak istememesi diyorum. Şimdi İstanbul hükümeti niye ayaklanma çıkarıyor? Ne oldu? Yani siz niye Mustafa Kemal'in yanında değilsiniz? Çünkü kendi otoritesini korumak istiyor padişah. Yani yıllardır süregelen bir saltanat var.
Ve yeni çıkan bir asker bunu yerle bir ediyor. Halka sürekli olarak padişahlıkla devam etmeyin. Meclis açalım, kendi kendinizin padişahı olun diyor. Bu mesaj padişahın hiç hoşuna gitmiyor. Bir de milli mücadeleyi engellemek istiyor. Zaten İstanbul hükümetinin milli mücadeleye destek olmamak için İtilaf devletleriyle bir güçlerini birleştirdiğini düşünmek çok zor değil. Bir de zaten azınlıklar kendi devletlerini kurabilmek için habire isyan edip duruyorlar. O da bizi çok şaşırtmıyor açıkçası. Şimdi isyanları bize hocam sınavda direkt sorarlar mı? İsim olarak ezberlemem gerekir mi dersen gerekmiyor. Yani en azından hani neyin nerede çıktığını bilmene gerek yok da benim için daha çok kalıp olarak şunu bilmen lazım. Hatta bence size bir öneri. Şimdi baktığımızda zaten İstanbul hükümetinin çıkardığı ayaklanmalar iki tane. E, azınlıkların kim olduğunu da biliyorsunuz. E, ben size Çerkez Ethem ve Demirci Mehmet isimlerini de söyledim. Bu isimler zaten aklınızda kalır. Bunların dışında kalan hepsi için ortak çıkardıkları isyanlar diyebilir miyim? Diyebilirim. Bu sayede ezberlememe gerek var mı? Yok. Basit düşündüm. Padişahın çıkardığı isyanlar dediğimde bir Ahmet Anzavur diye adamları vardı. Bir de halifenin ordusu vardı. E benim topraklarımda işgal edenler Rumlar ve Ermenilerdi. Azınlıklar onlar da cepte. E Demirci Mehmet de Çerkez Ethem de geçmek istemiyor düzenli orduyu. Onlar da cepte. Geri kalanların hepsi ortak İstanbul hükümetiyle İtilaf devletlerinin birlikte çıkardığı isyanlar. Hani birazcık daha böyle minimalize edersek daha rahat bulabiliriz diye düşünüyorum. Şimdi buraya baktığımızda da arkadaşlar kimlerin nerelerde isyan ettikleriyle ilgili bir harita vermiş bize Mozaik. Anzavur isyanı daha çok batıda, dikkat edin. Yani padişahın bulunduğu yere yakın çıkmış. Kuvayi İnzibatiye yine padişahın yanında. Çopur Musa isyanı diyor arkadaşlar. O birazcık daha Afyon taraflarında. Düzce isyanı Bolu Düzce tarafında. E, Çerkez Ethem isyanı, Çerkez Ethem İç Anadolu'ya yakın, Batı Anadolu'yla arada kalmış bir yerde. Koçgiri isyanı Doğu Anadolu bölgesine aslında yakın arkadaşlar. Bunlar zaten Doğu Anadolu'da bulunan bir e, aşiretin ismi. Sonra Demirci Mehmet Efe isyanı, o da yakın aslında baktığınızda şeye yakın, Ethem'e yakın. Sonra Delibaş Mehmet isyanı, Cemil Çeto isyanı falan diye devam ediyor. Ermenilerin ve Rumların olduğunda nerede nerede olduklarını biliyorsunuz zaten. Sadece dediğim gibi hangi grupta yer aldıklarını bilirsek birazcık daha işimiz kolaylaşır. Uzun süredir de bu tarz sorular sormuyorlar gerçek sınavda ama denemelerde karşımıza çıkabilir. Sormayacaklarının garantisini de veremeyiz. Şimdi ayaklanmalara karşı Büyük Millet Meclisi bir takım önlemler alacak. Bu kadar ayaklanma çıkarken Mustafa Kemal ve arkadaşları bu kadar emeği hiç edip izleyecekler mi? Tabii ki hayır. Şimdi İstanbul hükümetiyle tüm ilişkiler kesildi. Bundan sonra padişaha artık ne yapacağımızı söylemeyeceğiz vallahi. Padişahla alakamız yok zaten.
Hıyaneti Vataniye Kanunu çıkarıldı. Dikkat, aşırı önemli. Çıkmış sorusu var, çıkabilir. Bizim için önemli, denemelerde de çıkar. Hıyaneti vataniye basit düşünüyorum. Hıyanet, sen bana hıyanet ettin diyorum. Nasıl bir kelime? Neyi çağrıştırıyor bana? İhanet kelimesini çağrıştırıyor. Şimdi hıyaneti vataniye dediğimde basit düşünüyorum. Vatana ihanet kanunu. O zaman demek ki şöyle düşünüyorum. Milli mücadeleye köstek olup Mustafa Kemal'in yanında olmayanlar bu kanunla yargılanacaktır. Bu bir kanun mu? Evet. Peki kanunları kim çıkarabilir? Meclis. O zaman meclis burada hangi yetkisini çıkardı? Yasama yetkisini çıkardı diyorum. Sonra Büyük Millet Meclisi Ankara Müftüsü Rıfat Börekçi'ye fetvalar hazırlatmıştır diyor. Bak burası aslında işin birazcık ne diyelim dizi kısmı. Yani burada birazcık karşılıklı olarak birbirimizi gıcık etmeye çalışıyoruz. Şimdi İtilaf devletlerinin desteklediği İstanbul hükümetinin de Dürrüzade Efendi diye bir e, müftüleri var. Yani ne demek? Din başkanı demek bir nevi. Dürrüzade Ahmet Efendi miydi? Mustafa Efendi miydi? O fetva yayınlıyor ve diyor ki bu fetvaya göre Mustafa Kemal'in yanında olanlar, padişah ve halifeliği reddedenler, bize destek olmayanlar cayır cayır cehennemde yanacaklar. Vatan hainleri diyor. Kınıyoruz onları diyor. Yani insanlar şöyle düşünüyor. Ya biz günah mı işliyoruz? Böyle bir algı yaratıyor. Mustafa Kemal diyor ki e tamam o zaman biz de bir fetva patlatalım diyor. Rıfat Börekçi diyor karşı tarafa, yani aşık atışması gibi sen de bir fetva yayınla diyor. Sen de aksine vatanını milletini satıp da başka bir devletin boyunduruğuna girenler vatan hainliği yapıyordur de, eşitlenelim diyor. Rıfat Börekçi de bunu yapınca otomatikmen nötrleşiyorlar. Sonra suçluların yargılanması amacıyla üyeleri milletvekillerinden oluşan istiklal mahkemeleri kurulacaktır diyor. Çok kıymetli arkadaşlarım, yine Büyük Millet Meclisi yargı yetkisini kullanıyor. Hani suç işleyenleri de öyle ellerini kollarını sallaya sallaya gitmelerine müsaade etmiyoruz. Bunun da bir bedeli olmalı, yargılanacaksınız diyoruz. Halkı doğru bilinçlendirmek amacıyla Anadolu Ajansı daha önceki derslerimizde söylemiştik. Hakimiyeti Milliye basın yayın araçları, Hakimiyeti Milliye'nin Sivas Kongresi'nden e, sonraki isminin de İrade-i Milli olduğunu unutmuyorduk, tamam mı? İsim değiştirdi. Damat Ferit Paşa vatan haini sayılarak vatandaşlıktan çıkarıldı. Yuh, Damat Ferit Paşa'ya sonunda gereken tepkiyi halk olarak gösterdik. Düzenli ordu için çalışmalara başladık. Niye düzenli ordu lazım bize? E biz bir kurtuluş savaşına gireceğiz. Rakip belli, çok güçlü. Yenik çıktık. Bu işi dağınık birliklerle yapamayız. Zaten bölgesel olarak ellerinden geleni yaptılar. Artık kurtuluş için ya istiklal ya ölüm için milli mücadelede bize daha sağlam bir ordu lazım. Sonra arkadaşlar şurada bir bilgi kutumuz var. Büyük Millet Meclisi ayaklanmaları bastırmak için bu kanunu çıkarmıştır diyor. İsyancıların yargılanması için de istiklal mahkemelerini oluşturdu diyor. Şurada bir vatana ihanet kanunun içeriğinden bahsediyor bize. Hani hocam tamam hıyaneti vataniye kanunu dediniz de bunun içeriğini görebilir miyiz derseniz, Büyük Millet Meclisi'ne karşı düşünce veya uygulamalarıyla veya yazdıkları yazılarla muhalefet ve bozgunculuk edenler vatan haini sayılırlar.
Yani karşı çıkmayın bize diyoruz. İsyanları etkisiz hale getirmeyi düşünüyoruz. Olağanüstü ve aceleci gerektiren durumlarda zanlının yakalandığı yerde, zanlı dedi yani suç işleyen kişiden bahsediyor. Ceza mahkemesi de yargılama yapmaya karar verir veya vermeye yetkisi vardır diyor. Yargının işleyişini hızlandırmak için, yani şunu kastediyor arkadaşlar. Mesela diyelim ki İstiklal Mahkemeleri Ankara'da açıldı ama her yerde İstiklal Mahkemesi yok. Mustafa Kemal diyor ki Erzurum'da bir olay mı çıktı diyor. Vatan hainleri mi var diyor. Onları hemen orada alelacele kurulan bir mahkemede de yargılayabilirsiniz diyor. Bizim için olayları hızlandırmak önemli diyor. İsyanlara katılmayanlar hakkında kasten suçlamada bulunanlar iddia ettikleri suçun cezasıyla, yani çarpıtanlar, karşı tarafı yanıltanlar olursa onları da bu cezalarla cezalandırırız diyor. Bu sayede haksız suçlamaların veya haksız insanların ceza almasını da engellemeye çalışıyorlar. Şimdi burada şunu unutmayın. Hıyaneti vataniye, yani bir kanun varsa yasama yetkisi, adı üstünde kanun yasa diyoruz. Mahkeme varsa da yargı yetkisi oluyor zaten. Ayaklanmaların sonuçlarına baktığımızda milli mücadele uzuyor arkadaşlar ve bu sırada bunlarla mücadele ederken de silah ve cephanelik kaybediyoruz. Yani düşün, bir an önce şöyle örnek vereyim size. Elimde kalemin olunduğu yer meclis. Burası da meclise yardımcı olacak düzenli ordu. Basit düşünüyorum. Bunları topladım, meclise doğru hareket ediyorum ama geçmek isterken önümde bir engel var. Şimdi bu engeli atlarken, bu engeli atlarken, bu engeli atlarken gördün mü? Yavaşladım. Dolayısıyla benim bir ayda geleceğim yer bir anda üç ayda gelmek zorunda kaldım. Bu da otomatikman ne yapıyor? Beni yavaşlatıyor. E ben bir an önce Kurtuluş Savaşı'nı başlatmak istiyorum ama bunlarla uğraşırken başlatamıyorum. Büyük Millet Meclisi'nin Anadolu üzerindeki otoritesi artmıştır. Yani artık resmi olarak da biz halkın üzerinde bir güç haline geldik. Düzenli ordunun kurulması hızlandırıldı. Çünkü Yunanlar, e, Yunanların Anadolu'daki ilerleyişini kolaylaştırıyor. Yani nasıl söyleyeyim size? Düzenli ordu bir an önce kurulmalı. Çünkü Yunanlar Anadolu'yu boş buldukları için e, tereyağından kıl çeker gibi ilerlemeye başladılar. O yüzden bunu bir an önce engellemek lazım diyor. Peki size bir soru bırakıyorum. Meclisin yasama, yürütme ve yargı yetkisini kullanmasına ne denir? Cevap verdiniz, duydum ve geçtim. Ne diyorduk arkadaşlar? Tabii ki Güçler Birliği veya Kuvvetler Birliği diyoruz. Aynı zamanda olağanüstü yetkileri olduğunu da gösteriyor. Şimdi etkinlik bölümümüze geldik. Burada bir haritamız var. Ama ben bunu hani yazarken de öğrenmeniz açısından size bırakmak istiyorum. Şu doğru yanlış kısmına bir beraber bakalım. Ülkenin farklı yerlerinde isyanlar çıkmıştır diyor. Doğru mu? Doğru. Haritadan baktık. İsyanlarda yalnızca azınlıklar etkili olmuştur. Hayır, İstanbul hükümeti de İtilaf devletleri de etkili oluyor.
Bazı isyanlar ismini isyanı çıkaran kişiden almıştır. Mesela Ahmet Anzavur, mesela Cemil Çeto, mesela Demirci Mehmet Efe az önce söylemiştik. Doğru. İsyanlar Güneydoğu Anadolu bölgesinde yoğunlaşmıştır diyor. Evet arkadaşlar, Güneydoğu Anadolu bölgesinde özellikle çok fazla. Ülke sınırları içerisinde en etkili olan isyan Anzavur ayaklanmasıdır diyor. Aslında bunun için net bir şey söyleyemeyiz. Hepsi etkili. Detaylarını da zaten bilmediğimiz için yorum yapmak çok doğru olmaz. Şu güzel etkinlikleri de yine size bırakıyorum ve ardından zaten sorularla devam ediyor. Arkadaşlar dediğim gibi biraz ezber konusu burası. Ama e, bu ikişer tane olanları ezberlerseniz zaten diğerlerinin çok rahat geldiğini göreceksiniz. Ki zaten genelde yorum sorusu veriliyor. Özellikle alınan önlemlerle ilgili hıyaneti vataniye, bu yasama, yürütme, yargı konusunda da çok fazla soru görüyoruz. Tehlikeli konular yani. Bunları mutlaka benimle birlikte bir tekrar edersiniz. Takıldığınız yerler olursa da videoyu şöyle bir geri sararsınız. Daha sonra üzerine sorularını yaparsınız. Zaten bir sorun kalmaz diye düşünüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.